Yeni bir videodan herkese merhaba. Bir seyahat tripodundan ne beklersiniz? Hafif olmasını, yeterince küçük olmasını, dayanıklı, sağlam olmasını, üstündeki kafanın size yeterince esneklik ve rahatlık sunabilmesini beklersiniz. Tüm bunları tek bir vücutta bulunduran bir tripod var. Ulanzi Zero F otuz sekiz tripod. Ulanzi'nin bu seyahat tripodunu yakından tanıyacağız. Ulanzi Zero F otuz sekiz tripodun kompakt bir tasarımı var ve çok hafif olan bu tripod sadece bir nokta bir kilogram ağırlığında. Üstündeki civata, vida ve bazı aparatlar hariç tamamı karbon fiber olan bu tripodu seyahatlerinizde kolaylıkla yanınızda taşıyabiliyor ve sağlamlığından emin olabiliyorsunuz. Tripodun üzerine yerleşik olan F otuz sekiz kafası hızlı ve serbest bırakma özelliğine sahip plakası ve kolay kurulumuyla zahmetsizce geçiş yapabilmenizi sağlıyor. Ayrıca Arca-Swiss uyumluluğunu da birlikte sunuyor. Bacak pozisyonları yirmi, elli beş ve yetmiş beş derece ve düşük açılı çekimler için de çıkarılabilir kısa bir sütun ile çeşitli açılardan çekim yapabilmenize olanak sağlıyor. Tripodun maksimum yüksekliği bin üç yüz kırk milimetre ama orta sütunu yukarıya kaldırarak oluşturabileceğiniz maksimum yükseklik ise tam tamına bin beş yüz doksan milimetre. Kapalı haldeki uzunluğu ise sadece kırk iki buçuk santimetre. Bu tripoda maksimum yükleme kapasitesi on sekiz kilogram. Kafaya koyabileceğiniz maksimum fotoğraf makinesi ve lens ağırlığı ise altı kilogram. Ama farklı türdeki profesyonel kafaları bağlamak isterseniz size ayrıca bağlantı için bir orta sütun haznesi hediye ediyor. Tripod kutudan altında kauçuk ayaklarla çıkıyor. İhtiyaç duyduğunuz bir zeminde kullanmak için de üç tane uçları sivri vidaları da kutunun içerisinden geliyor. Fotoğraf makinesini bir yerden bir yere taşımak istediğinizde buradaki düğmeden gene çok rahat bir şekilde çıkartıp gene buradaki düğmeye böyle dokunarak kızaklı yapısıyla hemen anında koyabiliyorsunuz. F otuz sekiz kafasının Zero Y kafasından ayrılan en büyük özelliklerinden birisi taşıma kapasitesinin beş kilo yerine altı kilo olması ve şu hızlı çıkarılabilir yapıya sahip olması. F otuz sekizi Zero Y'den üstün kılan bu iki özellik. Buradaki askı aparatı çeşitli yükleri asmak için kullanılıyor ve on sekiz kilograma kadar taşıma kabiliyetine sahip. Aynı şekilde buradaki vidalı yapıyı söktüğünüzde de yine sıkmada, düzeltmede işinize yarayacak vidası da bunun altında bulunuyor. F otuz sekiz tripod bir seyahat tripodu, çok dayanıklı, çok sağlam ve ultra hafif düzeyde. Toplanması da çok kolay. Şimdi toplayacağım mesela, çantasını şöyle kenara koyuyorum. Buradaki mandallardan söktüğümde Bu ayak gitti. Evet, gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde anında toplanabiliyor ve küçücük bir yer kaplıyor. Bunu taşımak çok kolay. Gerçekten çok kolay. Ben Ulanzi Zero F otuz sekizi sürekli çekimlerimde kullanıyorum ve çok beğenip severek kullandığım bir tripod. Kullanacak kişilere de gönül rahatlığıyla önerebilirim. Umarım güzel, faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.